Merhaba arkadaşlar. Bugün uçak korkusu yaşayanlar için faydalı ipuçları ve öneriler paylaşacağız. Eğer uçak yolculuklarında kendinizi tedirgin hissediyorsanız veya uçak korkusunu yenmek istiyorsanız bu video tam size göre. Uçak korkusunu yenmenin ilk adımı uçuşun güvenliği ve uçakların nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olmaktır. Uçaklar en güvenli ulaşım araçlarından biridir ve her uçuş sıkı güvenlik prosedürleriyle kontrol edilir. Bu bilgiyi aklınızda tutarak korkularınızı biraz da olsa hafifletebilirsiniz. Uçak yolculukları sırasında yaşanan endişe ve panik hissiyle başa çıkmanın en etkili yollarından biri nefes egzersizleridir. Derin nefes almak ve yavaşça vermek vücudunuzu rahatlatır ve kalp atışlarınızı düzenler. Ayrıca meditasyon veya rahatlama müzikleri de bu süreçte size yardımcı olabilir. Uçak korkusunu yenmek için dikkat dağıtıcı aktiviteler bulmak önemlidir. Bir kitap okumak, film izlemek veya müzik dinlemek gibi aktiviteler zihninizi uçuş korkusundan uzaklaştırabilir. Uçuş boyunca kendinizi meşgul edecek bir şeyler bulun. Eğer uçak korkunuz çok yoğunsa bir uzmandan profesyonel yardım almak da faydalı olabilir. Terapi veya danışmanlık, uçak korkusunun altında yatan sebepleri anlamanıza ve bu korkuyu yönetmenize yardımcı olabilir. Uçuşunuzdan önce hazırlıklı olmak korkularınızı azaltabilir. Koltuğunuzu önceden seçmek, uçuş öncesi iyi dinlenmek ve hafif yiyecekler tüketmek rahat bir yolculuk geçirmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca uçuş öncesi sakinleştirici bitki çayları içmeyi de düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, uçak korkusunu yenmenin yolları bu şekilde. Eğer bu video size yardımcı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendi uçuş korkusu deneyimlerinizi ve bu korkuyla nasıl başa çıktığınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.